Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber daha sizlerleyim. Biliyorsunuz daha önceden telefonum kırılmıştı. Bir oyunda sinirlendik falan, ekranı kırmıştık. Ekranı yaptırdım ama dokunmatiğinde bir problem oldu. Dokunmatiği çok istediğim gibi olmadı yani. Basarken falan sorun yaşıyordum. O yüzden o telefonu satıp yerine yeni telefon aldım. iPhone 11 aldım. Bu telefonla ilk rank maçını oynayacağız. Şöyle de göstereyim. Ekranda biraz parlıyor ama gayet güzel bir telefon yani. İlk defa rank oynayacağım bu arada. Telefon ayarım falan böyle çok fazla yok. Bakalım nasıl oynayacağız. Telefondan oynamaya zaten alışız turnuvalardan dolayı. Deneyeceğiz bakalım. Videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında yeni bir kanalım var. Farklı oyun videoları çekiyoruz. Korku oyunu oynuyoruz. Diğer farklı içeriklere bakıyoruz biraz. O yüzden o kanala abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Go. Direkt gök dalaşı yapın kardeşim.
İki telefon bir de Big Bang Bang.
Gelen var mı lan?
Allah bilir.
Bir takım.
<laughs>
<laughs> Senin
Cemal.
Yemin ederim.
sesini çıkardın lan.
Psikolojik problemleri var adamın ya.
Ha? Takım takım.
Bakın biz deliyiz ha.
Dur lan. Bomba var, bombayı alaydın.
Şşş. Benim senden sıkıntım var ha.
Seninle problemim var ha benim.
Gerizekalı öleceğiz şimdi, bir dur ya.
Baba Cemo'ya kayıyorlar abi.
Biri gitti.
Bana kayamazlar.
Kanka sen nereye gidiyorsun öyle ya?
Son kayıcı derler bana.
Bir kere güler misin? Ne kadar güzel gülüyor kurban olduğu.
Kafa attım, çalma onu. Ya Hüso seni gel buraya.
Oo, Mak 7 buldum lan. Anafor kardeşim, Allah'a emanet ol.
Kilimi çalan Hüsamettin Hazır.
Seni lobiye uğurluyoruz Anaforcum.
Bana şapkası berber derler bilir misin?
Anafor'u lobiye uğurladık. Bak bak ölüyor Yusuf bu arada, GG ya.
Anafor 01'de değil miydi? Aa gitti bu.
Ne diyor lan?
Puh.
Anafor, Berto, Herto, Gerto, Certo.
Bak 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 bak, içeride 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 şuradan.
Yine bu.
Şaka yaptım ha.
Bana şurupçu diyeceğiz lan bundan sonra.
Sana orospu diyeceğiz bundan sonra.
Şurupçu.
Sen zengin demişsin baya.
Yallah köyüne. Yusuf go go Yusuf, Yusuf go go go. Sür sür Yusuf, patlatacak. Kör o Yusuf, hadi.
Ya,
Lan mermi tutmuyor.
Helal lan Yusuf.
Mermi tutmuyor.
Bas bas Yusuf, sakın durma Yusuf.
ya bir tane bile değdiremedi amına koyayım.
Gel lan Cemo.
Oğlum diyorum ya, kör o kör. Ben onun arabasını patlatacağım şimdi Yusuf, tamam mı? Sen gezmeye devam et. Git ama düz sür lan. Durma oğlum, sür da.
<laughs> Ben onun arabasını patlatacağım şimdi diyor.
Lan kulağa git, kulak tarafına git, kulak tarafına git.
Arabanın içinde M249'da tarama. Öldüm lan ben.
Geliyor.
<laughs> <laughs> Zed patlat motorlarını Zed.
Ceyhun abi de bindiremedik ki motora.
Yusuf beni alaydın lan.
Öyle arabalarını patlat.
He he. Oğlum Ceyhun abi kör lan.
Bekle.
Önünü görmüyor. Vın. Aa, kör oldum. Kör oldum. Arabam patlatan kim?
Double kill.
Bana bastılar, adam üstte. Altta da var.
Quadra kill.
Öldü hepsi.
Zed beni kurtarsana kanka. Bu ikisi karaktersizlik yap.
Ne çatışma çıktı lan.
Bunun sinek ısırdı ya.
Yusuf geliyor, Yusuf geliyor. Ceyhun'u almaya geliyor Yusuf.
Seni Allah kurtarsın oğlum, daha imkanı yok.
Yusuf kalbe gir, sen onu parçalarsın.
Drift atan Hüsnü.
O mis gibi de lootumu. Ananı satayım, adam geldi lan.
Yusuf'a desteğe gidin ha, Yusuf ölüyor.
Bot musun Hüsnü?
Yusuf bas arkadan al onu. Bas oğlum. Yusuf. Çek kili çek. Helal lan Yusuf. Sana Oskan arkadan Glock'la gireceğim. Oğlum o hayırdır lan sana sıkıyor. Yusuf Özkan adamı var ya.
Pisini kestiler.
Pipisini keserim.
Oğlum kaşınıyor ayol.
Yusuf o sana bassın ben de ona basayım. Nasıl fikir? 10 numara 5 yıldız.
Bana kimse
İkimiz beraber basarsak bence bir daha kurtulamaz.
Lazet benim kitim yok.
Aha adam indi lan.
Kemal solundan sıkıyor amına.
Uzun da yok, ne yapayım?
Hüsnü gördün mü adamı?
Arkamdan da sıkıyor ya. 3 kişi arasında.
Aa bu mallar öldü.
O GG. Aa sağda mı? Yok.
Ha, o Bursa ki.
Oğlum adammış lan, ben onu başka bir şey sanıyorum.
Unstoppable.
Adam ifade yapıyor bana.
Soldan gidiyorum.
Başımda. Kahkaha atıyor bana Zed.
Hüso nerede sıkıyor lan?
Gözüme dokunuyorum, gözümden cız diye ses çıkıyor.
Aa önümdeki çitin arkasından.
Ceyhun abi teksin.
Oğlum bunlar çok kalabalık lan.
Tek kaldın he.
Bekle.
Aa geldi, kaldırıyor adamını. Kaldırdı, yine kaldırdı onu. Keşke sıkmayaydım lan.
Herkese
Basacağım ki oraya.
Zed diyor ki söyle benim sesi açsın.
Açamam şu an, beklem.
Açamazmış şu an.
Oğlum nereye gitti lan?
yukarıda evde.
Alır mıyız Yusuf oyunu?
Alırız tabii ki de.
Sen bu maçı al tamam mı? Elmas.
Kör olan gözlere çare yok. Bulunmuyor.
Kaldıracak ya. Oğlum Scar ne kadar kötü olmuş lan.
Onda adam var. Ha.
Hasar atmıyor.
Nerede adam var?
Bu önündeki evde. Mavi evde.
Solunda.
Şunda mı?
Evet. He bunda.
Aynen.
Bu adam oraya geçti. Mavi eve geçti. De. Bom.
Bomba, o kadar bombayı bekletip atsa var ya.
Ne?
Kardeşim ne yapıyorsunuz? Ben kaçar.
12 kişi var, turnuva maçı gibi, bu ne?
Ananı satayım, arkadan da geliyor lan. Oğlum.
Tanrı seni korusun Ceyhun abi.
Şu ön tarafa alırsam hiçbir sıkıntı yok ha. Nereden sıkıyor lan bu?
Bilmem.
Oğlum.
Bastı bastı.
Yat hele.
Wow. Nice yaptı.
Page.
Hoppa.
Sen bu maçı win al, Hüso'ya 500 elmas ısmarlıyorum.
Kaldıra. Düştü.
Yapsana bir.
Açık unutmuş.
Mermim bitti lan.
Aa vurdum.
Oha, nasıl ölmüyor?
10, 19 vuruyor Ceyhun abi, nasıl ölsün?
Mermim yok hala.
Buzdolabının içine gir Ceyhun abi, buzdolabının içine gir.
Ananı satayım. Çalı oldu ya.
Buna kıymışlar. A birebirsin.
Sana yemin ederim var ya, elim ayağım titredi lan. Oy. Var ya, dedim öldüm herhalde ha, pompalıyı çekti ya.
Hadi devam bir kardeş.
Evet gençler, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Telefondan bu kadar oynayabildik. Bence ilk oyun oynayışımıza göre hiç fena değildi. Gayet güzeldi. Özellikle son alanda bayağı çatışma oldu. Telefona HUD falan yapacağız, ayarlayacağız. Daha da iyi olmaya çalışacağız telefonda. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Açıklama kısmındaki ikinci kanalıma da abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
And I can help you decide who you're loving now.